Outlook veri dosyalarımıza bakalım. Outlook bilgimiz bilgisayarımızdaki bir Outlook veri dosyasında saklanıyor. Outlook bilgimiz nedir? Outlook klasörleri ve bu klasörlerin içerdiği tüm öğe ve e, öğe eklerinden oluşan kısmımız. E, Outlook veri dosyası bir kişisel klasör dosyası olarak da biliniyor ve uzantısı P S T'dir. Outlook veri dosyamıza nereden ulaşacağız? Hemen şurada görüyorum Outlook veri dosyam. Bakın burada eklemiş olduğum maillerime ait e, genel bir görünüm sağlamış içeriklerini, takvim, görev ve iletiler olmak üzere. E, ben bu veri dosyasını e, nereden görüntülüyorum? Ek bir veri dosyası isterseniz yükleyebiliriz. Outlook veri dosyamızın e, kopyasını alabiliriz. Çünkü kazara içeriği bozulabilir, silinebilir. E, bu yüzden yedekleme yapmak gereği düşünebilirsiniz. Ya da başka bir bilgisayara e, yüklemiş olduğunuz veri dosyalarınızı taşımak isteyebilirsiniz. Tabii bunun için öncesinde bu veri dosyamın yerini bilmemiz gerekiyor. Hemen şuradan dosyadan hesap ayarlarımıza tıklayalım. Hesap ayarlarında bakın şu penceremde veri dosyalarımı gördüm. Şurada ekli olan e-postalarım, veri dosyalarımı görüyorum şu an. Veri dosyalarımda bakın Outlook veri dosyası işte burada. Benim bütün bilgilerim burada saklanıyor şu an. Bunu kaldırabilirim, e, ekleyebilirim. Dosya konumunu açıp bunun normal e, C D'ye, flash diske kopyasını alıp başka bir bilgisayara taşıma şansım var. Taşı ya da kopyala kısmını buradan kullanabilirim. E, yeni ekleyebilirim. Mesela Outlook veri dosyalarım iki. Bunu e, eklemiş olduğum maillerde arşiv niteliğinde saklamak istediğim e, önemli olan şeyler varsa bunun içerisine alma işlemi için yeni bir veri dosyası oluşturabilirim. Tamam'a bastığımda bakın şuraya geldi. Kapat diyelim. Hemen ekranımda klasör bölmelerime de gelmiş Outlook veri dosyam diye. Şöyle tıklarsak içinde ne var? Silinmiş öğeler, arama klasörlerim var şu an. Mesela e, Gmail, şurada görmüş olduğum e, maillerimin gelen kutusunu ya da burada görmüş olduğunuz tüm kutuları şuraya taşıma şansım var. Notlarıma bakalım mesela. Önemli dosyalar diye notlarımın içerisinde ayırmışım. Hemen e, o dosyaları istersen buraya taşıyabilirim. Ya da yine Kendim burada bir klasör oluşturup altına göndermeler yapabilirim. Bir nevi arşiv niteliği oluşturacağım. Yine kaldırmak için e-posta ayarlarından bunu kaldırma işlemim var. Mesela arşivlerin altında hemen bir yeni klasör oluşturalım. Çok önemli diye. Bakın o çok önemlinin içine atmış olacağım dosya, e, notlar, randevular, takvim ya da posta bilgilerim olacağını düşünüyorum. Bu çok önemli klasörünü üzerine tıklayalım. Klasörü kopyalayacağım. Nereye bakın burada Outlook veri dosyalarım ikiye taşıyabilirdim. Şu an sadece hem orada olsun hem orada olsun istiyorum. Outlook veri dosyam ikini seçtikten sonra şöyle seçtim. Tamam'a bastığımızda bakın çok önemli olarak o da geldi buraya yerleşti. Ben burada e, ve diğer mail adresinde çalışmış olduğum e, e-postalarımı taşıyabildiğimi biliyorum. Taşıma kısmını taşıdığımda oradan buraya da yine önemli gördüğüm şeyleri aktarabilirim. E, şöyle de diyebiliriz. Bu Outlook veri dosyamı Outlook kurulum programının oluşturduğu dosyalara ek olarak oluşturduğum için bu Outlook verilerini bu dosyaya kopyalayarak onları güvence altına almak, başka bir bilgisayarda kullanmak ya da iş arkadaşlarımızla paylaşmak istediğimizde güzel bir yöntem oluşturuyor.